44. birleşiminde hayalet hükümet ile ilgili güncel konuşma yapmak istiyorum. İç tüzüğün 63. maddesi uyarınca gereğini saygılarımla arz ederim. Tolga Atakan, Halkın Partisi Lefkoşa Milletvekili.
Buyurun Sayın Atakan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve tabii konuşma başlığımla uyumlu bir şekilde her zaman olduğu gibi yine mecliste bulunmayı kendilerine zul addeden hükümet yetkililerine de buradan teşekkür ediyorum konuşma başlığımı tam anlamıyla anlamlı kıldıkları için. Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi hükümet oluşumu 5 aylık süreyi geride bıraktı. Kağıt üzerinde üçlü, dış destekli bir azınlık hükümeti ama fiiliyatta dörtlü, beşli, zaman zaman altılı, zaman zaman dış etkenlerle yedili bir koalisyon hükümeti görünümünde. Daha kurulduğu günden itibaren Kıbrıs Türk siyasi tarihinin en çok eleştirilen, yaptıkları ve daha çok yapamadıklarıyla en fazla konuşulan bu hükümet bugüne kadar geçen süre içerisinde sergilediği tutum ve yaklaşımlarla tam anlamıyla bir hayalet görünümünde. Ama o çocukluğumuzun çizgi film karakteri Casper gibi sevimli bir hayalet değil. Ülkede hemen hemen her sektörden yükselen seslere, feryatlara karşı kayıtsız, sessiz, ilgisiz ve alakasız bir görünüm içerisinde.
Bir saatte yemek yerim. 5 dakika mesai işim varsa düşsün.
Artan işsizlik ve ekonomik daralmaya karşı sessizliğini koruyor.
Ne?
Bir çözüm üretmekten çok ama çok uzaklarda.
Buçukta hayır, çeyrek geçe.
Üreticilerin hemen her gün yükselen çığlıkları karşısında kulakları tıkalı.
Yok, yemek yedim ben. Geleyim bir şey
Ürün bedelleri, üretilip tarlalarda kalan, hatta sokaklara dökülen ürünler karşısında sessiz.
2 saat oturarak buraya geliyorum. 10 dakikada
Öğrencilerimizin burslarının zamanında yatırılması konusunda da duyarsız. Ara ara yapılan ödemeler haricinde bir genele yönelik ödeme planının, programının hayata geçirilmesi noktasında duyarsız. Pandeminin başından beridir çeşitli sıkıntılar içinde olan bu ülke sanatçılarına karşı kılını dahi kıpırdatmıyor. Bu ülkenin sahnelerine karşı duyarsız. Bir yılı aşkın süredir doğru dürüst iş yapamayan bu ülkenin taşımacıların sorunlarına karşı duyarsız. Özellikle turizm alanındaki taşımacıların her geçen gün daha da yükselen feryatlarına karşı resmen bir hayalet edasıyla onları seyretmekle yetiniyor. Lokomotif sektör olarak adlandırdığımız turizm sektörü emekçilerinin meclis önüne, başbakanlık önüne kadar taşan seslerini, adeta bu ada dışına çıkan çığlıklarını duymaz bir halde.
Kapanan iş yerleri, faaliyetlerini durduran iş yerleri ve bu noktada oluşan mağduriyetler karşısında sanki bunlar hiç yaşanmıyormuş gibi bir eda içerisinde. Ülkenin diğer bir önemli faaliyet alanı olan yükseköğrenim konusunda tamamen duyarsız. Şu ana kadar ülkeye geldiği ve mezun olma aşamasında oldukları açıklanan 12 bin civarı öğrencinin varlığından bahsediyoruz. Fakat hiçbir yetkili bu 12 bin öğrencinin mezuniyet süreçlerinin tamamlanmasından sonra yerlerinin nasıl doldurulacağı, ülkenin yakın zamanda içine gireceğimiz tercih dönemi noktasında nasıl ve bu tercihe yönelik hangi kriterlere göre bir planlamanın içerisinde olacağına dair en ufak bir açıklaması yok. Koskocaman bir soru işaretiyle karşı karşıyayız. Mezun olacak olan bu 12 bin öğrencinin yeri nasıl doldurulacak? Bu konuda da resmen bir hayaletle karşı karşıyayız. Kamu maliyesinin mevcut halini tartışmaya gerek yok. Dün sabah Sayın Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamayla bu ayki kamu maaşlarının ödenemeyeceği gerçeğiyle sanırım 10. veya 15. defa karşılaşmış olduk. Peki bu durumun geliştirilmesine yönelik salt maaş ödeme kabiliyetinden ileriye gidebilecek bir planlama ve veya çalışma yapma yönünde bir adım atılıyor mu? Hayalet hükümet bu konuda da tam bir hayalet. Kıptek ve Kıptek çerçevesinde yaşanan ihale yolsuzluklarıyla ilgili davullar çalınıyordu bu kürsüden. Çeşitli sözler veriliyordu. Bir sürü ithamlarda bulunuluyordu. Şimdi o çalınan davulların aslında yürütme erkini de elinde bulundurduğu bir dönemdeyiz. Fakat geride kalan 150 günlük süre içerisinde cekcak, çeşitli söylemler ve bu noktalarda atılan hamasi nutuklardan bir adım ileriye gidildiğini de görebilmiş değiliz. Hepsi bir kenara, Türkiye Cumhuriyeti ile <clears throat> yaşanılan ilişki seviyesinin geldiği nokta çerçevesinde de maalesef hükümetimiz tam bir hayalet. Türkiye Cumhuriyeti ile uzun bir tarihe, geçmişe dayalı bir ilişki içindedir Kıbrıs Türk'ü. Bir kader birliğinin, tarihsel bağların, ulusal bağların güçlendirdiği, karşılıklı iki ülke ilişkisinin çok çok ötesine geçen bir ilişki yapısı sadece bu son hükümet döneminde ışık hızıyla hiç tarihinde olmadığı bir seviyeye kadar gerilemiş ve karşılıklı olarak bir tarafın diğer tarafa azar, Dile getirdiği, tahakküm ettiği, tepeden baktığı, kurumlarına, seçilmiş makamlarına hiçbir saygı göstermediği bir seviyeye gelmiştir. Daha yakın zamanda yaşamış olduğumuz krizler noktasında da hükümetimiz tam anlamıyla bir hayalet. Var mı, yok mu belli değil. Haftalarca ülkemiz her boydan dövüldü. Her boydan çeşitli hakaretlere maruz kaldı. Fakat hükümet edenler, ilgili bakanlar, Sayın Başbakan tek bir açıklama yapma gailesi içinde dahi olmadı. Peki, hükümet sadece ülkenin içinde boğuştuğu sorunlar karşısında mı hayalet? Yüce Meclis çatısı altında da tam bir hayalet noktasında, aynı bugün olduğu gibi. Güven oylamasının yapıldığı gün de dahil olmak üzere tam kadro olarak mecliste bulunduğu tek bir gün yok. Geride kalan 150 günlük süre içerisinde bırakın yeni yasa çalışmasını, bir önceki hükümet döneminden kalan çok ufak rötuşlarla tamamlanabilecek yasa çalışmalarını dahi tamamlayıp meclise getirme noktasında herhangi bir varlık gösteremedi. Peki, bu 5 aylık süre içerisinde zikrettiğimiz sorunlar noktasında hayalet gibi varlığıyla yokluğu bir fark göstermeyen hükümet her konuda mı hayalet gibi davrandı? Tabii ki hayır. Örneğin geride kalan süre içerisinde 90'dan fazla atama yaparak bir rekora da imza atmış durumda. Birbirinden farklı konularda genel teamüllerin, hukukun, hatta anayasanın dışına çıkabilme noktasında hiçbir beis görmüyor. Ülke yönetimi çerçevesinde ise tam bir kakafoni sergileniyor. Örneğin, bugüne kadar geçen süre içerisinde tam 33 defa kabine içi bakanların birbiriyle çelişen karşıt açıklamalar yaptığına şahit olduk. 42 defa iktidara mensup çeşitli milletvekillerinin hükümet ortaklarını eleştirdiği açıklamalara tanık ettik. 17 meclis oturumu iktidara mensup milletvekillerinin çeşitli kırgınlık veya incinme nedeniyle meclise gelmemesi veya geç gelmeleri nedeniyle saatlerce süren rötarlar sonucu açılabildi. 21 defa bakanların kendi konuları olmayan konularda açıklama yaptıklarını ve dahası yaptıkları bu açıklamaların hatalı olduğu gerçeğiyle yüzleştik. Bu hükümet kuruluş bildirgesinde de kayıt altına aldığı gibi bu yılın Ekim ayı içerisinde bir erken seçim hedefiyle kurulmuş bir seçim hükümeti.
Gel gelelim, her şey mükemmel, tüm yasama faaliyetleri eksiksiz, ülke yönetimi, ülke sorunları ile ilgili mücadele bir tamam yürütülüyormuş gibi bu seçim tarihini de 2022 yılına öteleme gayreti içerisinde. Bu garabeti Kıbrıs Türk halkının takdirine bırakmak istiyorum. Ve sözlerime son vermeden önce bir atasözünü hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Anlayana sivrisinek saz, sizler gibi anlamayanlara, yok hükmünde olanlara buralardan senfoni orkestrasını çaldırsak az. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Atakan.
Tamam.